Ya neyi bekliyoruz anlamadım ki. İstanbullu bir kızın sözüyle mi hareket edeceğiz? Bıktım artık onun şımarıklıklarından.
Şimal!
Heh.
Kabul etti! Kabul etti!
Ah, ah, ya kabul etmiş.
Allah'ıma şükürler olsun.
Beşir'in şartını kabul etti.
Allah'ıma şükürler olsun.
Kızım kurtuldu. Kurtuldu kızım. Beşir'in şartını kabul etti.
Tamam.
Beşir'in şartını kabul etti. Kızım kurtuldu. Duydun değil mi Şimal? Ha, duydun değil mi?
Tamam. Tamam.
Kızım kurtuldu.
Tamam. Tamam.
Kızımız kurtuldu.
Çok şükür.
Nağme evet dedi. Evet dedi. Elvan'ı kumalığa kabul etti. Duydun mu Şimal? Ha? Duydun mu? Kızım kurtuldu. Duydunuz mu beni?
Nağme.
Hayır Ejder. Bunu yapmak zorundayız. Defne'nin hayatının kararmasına izin veremeyiz.
Beşir, yalvarırım. Yalvarırım artık bırak beni, ben gideyim ne olur.
Eve ne zaman gideceğine ben değil. O çok sevgili Ejder amcan karar verecek. O yüzden şimdi kapa çeneni. Heh. Bak, duydu galiba sesini, arıyor. Söyle Ejder. Ben de tam Defne ile ilgilenmeye başlamıştım. Ee, senden ses seda çıkmayınca günah benden gitti artık diyordum.
Sakın. Sakın Defne'ye bir şey yapmaya kalkma. Anlaşmayı kabul ediyorum. İstediğin gibi olsun. Elvan'ın nikahımı alacağım.
Ha şöyle. Yola gel bakalım Ejder Efendi. Hem ben anlamadım ki sen niye inat ediyorsun? Yazık günah bu kıza bu kadar yaptığın. Kız ağlamaktan helak oldu lan.
Gereksiz laflarını duymaya vaktimiz yok. Bir an önce Defne'yi bırak.
Yok. O kadar kolay değil. Dur bakalım hele, acele etme.
Duymadın galiba. İstediğini yapacağım diyorum.
Ulan ben senin sözünde durup durmayacağını nereden bileceğim lan?
Benim sözüm sözdür.
Yok. Oyuna gelmeye hiç niyetim yok Ejder Efendi. Sen önce dediğimi yap. O imam nikahını bir an önce kıy. Ama her şey harfi harfiyen dediğim gibi olacak. İmam Süleyman kıyacak nikahı. O ev, o avlu hınca hınç dolu olacak. Bizi tanıyan kim varsa hepsi gelecek oraya. O eve Elvan'ın gelin girdiğini herkes bilecek, anladın mı lan?
Dediklerini aynen yapacağım. Ama nikah kıyılır kıyılmaz Defne'yi hemen serbest bırakacaksın.
Ne diyor oğlum? Bırakıyor mu kızı?
Önce nikah kıyılacak diyor.
O zaman hemen hazırlıkları başlatalım. Hemen bir an önce kıyılsın nikah. Hadi kalkın kalkın hadi.
Bin şükürler olsun. Bin şükürler olsun.
Oğlum hadi abdestini al. Bir an önce hazırlan, misafirler gelmeye başladı.
Anne, bu nikahın formalite icabı kıyıldığını unuttun galiba.
Biliyorum ama hocanın karşısına çıkacaksın. Bir yıkan, abdest al dedim. Fena bir şey mi söyledim? Sen de Ejder'e bir kıyafet ayarla. E üstündekilerle insan içine çıkmasın.
Anne yeter artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.